BİOKENEVİR Ketene firmasında şirket müdürü Koral Yüksel Bey ile birlikteyiz.
Koral Yüksel, bin dokuz yüz yetmiş sekiz Amasya doğumluyum.
Hı hı.
Ee, İstanbul geçmişinden sonra otuz beş yıl sonra buraya yerleştim ve iki yıldır kenevir işiyle uğraşıyorum. Burası e, BİOKENEVİR Ketene firması. Kurucusu Murat Kocaballı'dır. Yaklaşık beş yıldır kenevir işiyle uğraşır. E, keneviri işleyerek yarı mamul haline getirir.
Hı hı.
Ham madde yarı mamul haline getirir. Katma değeri yüksek ürünler haline getiriyoruz. Bu kenevir bitkisi dört bölümden oluşur.
Evet.
Tohum, sap, lif, kök diye.
Hı hı. Hı hı.
Bunların her biri ayrı sektörlerde kullanılabiliyor. Yaklaşık elli bin tane ürünün ham maddesi.
Evet.
Tohumunu ayırıp, lifini sapından ayırıp, lifini ayrı işleyip, işte sapını talaş haline getirip ayrı işliyoruz. Şimdi şirketimiz e, kenevirin topraktan, yani ilk ekiminden ham madde, e, ham mamul haline gelene kadar bütün aşamalarını takip ediyor.
Hı hı.
Amacımız sıfır atık, ilaçsız, organik, doğal, e, sürdürülebilir. Yani doğayla arkadaş bir bitki, toprakta yaşayan bir bitki sonrasında ve katma değeri yüksek bir ürün meydana çıkartmak.
Evet.
Ham mamul haline gelene kadar bütün aşamalarını takip eden, kendi bünyesinde yapan bir firma.
Evet.
Bu şekilde de ülke ekonomisine fayda sağlamak. Bunlar tekstilde, e, hayvansal bölümlerde kullanılabiliyor. Birçok alana hitap ediyor. Yaklaşık elli bin tane ürünün ham maddesi kenevir.
Türkiye'de bir ilksiniz diyebilir miyiz?
Evet, diyebiliriz, kesinlikle öyleyiz.